Kazanın adresi Konyaaltı ilçesi Akdeniz Bulvarı oldu. Öğle saatlerinde meydana gelen kazada yayaya yol vermek için yaya geçidinde duran araca kırk beş yaşındaki Yasin Felamur'un kullandığı motosiklet arkadan çarptı.
Yani ortada belirsiz mi durdu?
Aynen öyle, tam şeridin nerede yanaşacak mı yanaşmayacak mı ona laf söylerken sana vurdum.
Motosikletten düşerek kaburgasından ve bacağından yaralanan Felamur'un yardımına önce çarptığı aracın sürücüsü koştu.
Yaya geçerken dörtleri yaktık, durduk. Sanırım beyaz araba.
Olayı gören motokuryeler de yardıma gelerek acı içinde kıvranan Felamur'a destek oldu. Felamur daha sonra olay yerine gelen yüz on iki acil yardım ekibinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.